Son yarışı burun farkıyla kazanmıştı ama ilk başta start çizgisini geçtikleri için diskalifiye olmuş ve yarışı kaybetmişlerdi.
Hakkımızı yediler.
Evet ama bu kez yiyemeyecekler.
İkinci takımın adı Gök Gürültüsü. Daha önce yüzleri pek gülmedi. İlk yarışta bir kaza geçirdiler. Sonrakinde de üçüncü geldiler. Bakalım son yarışta yüzleri gülecek mi?
Seni bilmem ama bizimki gülecek.
Yarış başlasın.
Sırada tarzıyla gözleri kamaştıran cesur yarışçı var. Kendisi iddialı isimlerden. İlk yarışta birinci, sonrakinde ikinci geldi. Ne zaman ne yapacağı belli olmayan bir rakip.